Galatasaray geçen sezon sonunda emekli olan Dries Mertens'in boşluğunu bir türlü dolduramadı. Hatta Mauro Icardi'nin verimsizliğinin nedenlerinden birisi de arkasında Belçikalı gibi bir yıldızın olmaması olarak değerlendiriliyor. 9.5 numaranın yani sıra Yunus Akgün gibi kanatta da oynayabilen ve Barış Alper'i de yedekleyecek bir oyuncu almak öncelik olmasa da Okan Buruk'un amaçları arasında. Arjantin'in en pahalısı, menajerler birkaç gün önce yönetimin önüne Real Madrid'den Franco Mastantuono'yu kiralık olarak getirdi. Okan Buruk çok fazla üzerinde durmadı. İspanyol devinin büyük yatırım yaptığı genç oyuncularını dışarı vermediği için vakit kaybetmek istemedi. Ancak El Nacional gazetesi Mastantuono hakkında Galatasaray'ın kafasını karıştıran bir haber yayınladı. Yaz aylarında River Plate'den transfer edilen ve Arjantin futbol tarihinin en pahalı oyuncusu olarak 60 milyon Euro'dan fazla ödenen 2007 doğumlu yıldızın 6 aylığına ayrılmayı düşündüğü haberini yaptı. LA Ligada sadece 551 dakika, Arjantin milli takımının gelecek vaat eden oyuncusu ve Real Madrid'in geleceği için güvendiği 18 yaşındaki oyuncusu, önümüzdeki aylarda üst düzey bir takımda düzenli olarak forma giymeyi hedefliyor. Amacı gideceği takımda sürekli forma bularak Arjantin'in Dünya Kupası geniş kadrosunda yer bulmak. La Liga'da sadece 551 dakika oynaması, Şampiyonlar Ligi'nde, Marsilya ve Kairat Almaty'ye karşı, sadece iki kez ilk 11'de yer alması ve Juventus maçında bulduğu kısıtlı süreler, Mastantuono'nun Dünya Kupası beklentilerini karşılamak için çok yetersiz. STRATEJIK bir seçim, amacı Arjantin Milli Takım Teknik Direktörü Scaloni'nin Dünya Kupası kadrosunda yer almak. Mevcut sezonun ikinci yarısı için 6 aylık bir kiralık transferi bu yüzden ciddi ciddi düşünüyor. Bu, istikrarı sağlayacak ve son Dünya Kupası şampiyonu Arjantin'in teknik patronu Scaloni'nin radarında kalmak için bu değişikliği ısrarla istiyor. Bu istek Mastantuono'nun Real Madrid'deki uzun vadeli geleceğine olan güven eksikliğinden ziyade stratejik bir seçim olarak görülüyor.